Türkiye Soğuk Savaş sonrası, e, Soğuk Savaş'a girerken İkinci Dünya Savaşı sonrası şartlarda bildiğiniz üzere Amerikan aksına doğru kayıyor. Bu İkinci Dünya Savaşı sonrası Türkiye'nin Rus tehdidi karşısında tercih ettiği bir yol olarak anlatılır bizim siyasi tarihlerimizde. Okul kitaplarında da böyle anlatılır. Ve bu arkadaşlar e, Demokrat Parti döneminde değil, Halk Partisi'nin son iktidarında olan bir şeydir. Demokrat Parti ile birlikte zaten Demokrat Parti'nin gelmesinin esas sebebi budur. Bu Amerikan aksını kuvvetlendirmek ve tahkim etmektir. Aslında arkaya bakarsanız iktidar bunun için değişmiştir. Ve bu iktidar değişikliğini aslında siyasi merkez hazırlamıştır. Bunu hazırlayanlardan biri de İsmet İnönü'dür. Zaten Demokrat Parti'nin kurucu kadrolarının hepsi Halk Partilidir. Celal Bayar, efendim, Menderes, bunların hepsi C H P milletvekilidir. Bayar başbakandır. Yani Menderes de öyle. bin dokuz yüz otuzların başından itibaren Halk Partisi milletvekilidir. Önemli bir milletvekilidir. Fuat Köprülü, hakeza. Kurucu kişiler bunlar yani. Hepsi halk, dörtlü takrir zaten Halk Partisi'nin içinde verilmiş olan bir takrirdir. Ee, şunu söylemek istiyorum. Aslında siyasi partilerin kuruluşunda arkadaşlar böyle muvazaalar vardır. Buna teknik olarak muvazaa derler. Ee, aslında muvazaa gizli uzlaşma manasına e, geliyor. Vaz, vaz etmek kelimesinden türeyen bir kelimedir. Muvazaa partisi derlerdi. Şimdi artık bu pek kullanılmıyor. Türkiye'nin e, İkinci Dünya Savaşı sonrası girdiği bu Amerikan aksı, kapitalist çizgi ki bu çizgi devam ediyor arkadaşlar. Türkiye bu çizgiyi bir daha e, terk etmedi.
Muhalif dönemlerde bu çizgiye karşı çıkanlar oldu. Solculardan, milliyetçilerden, hatta İslamcılardan. E, fakat böyle bir şey olmadı yani. Bu aks çok kuvvetli bir aks olarak devam ediyor. Ne kadar, nereye kadar devam edecek bilmiyoruz. Şu anda o bizim konumuzda değil. Fakat şeyi e, tekrar hatırlatmak isterim. bin dokuz yüz kırkların sonunda başlıyor bu süreç. Demokrat Parti'nin iktidara gelişiyle birlikte süratleniyor. İhtilaller ve askeri müdahalelerin hepsi bu süreci daha da kuvvetlendiriyor. Böyle devam ediyor. Şimdi kıymetli arkadaşlar, buradaki nazik nokta şurası. Milliyetçi, muhafazakar, mütedeyyin kesim bu ayrımda nerede yer alıyor? Hangi hat üzerinde yer alıyor? Bu bugün Türkiye'nin gidişini anlamak bakımından da çok mühimdir. Şimdi burada Nurettin Bey için hususi olan kısım arkadaşlar bin dokuz yüz elli iki yılından itibaren, yani Demokrat Parti iktidarda, herkes Demokrat Parti'ye yaklaşıyor. Nurettin Bey açık bir şekilde, ondan önceki yazıları imalı bir şekildedir. Türkiye'nin Amerikan kapitalist çizgiye doğru hareket etmesine çok sert bir şekilde karşı çıkıyor. Bunun bedellerini de ödüyor hayatında. Ee, şimdi bugünden bin dokuz yüz elli iki e, yılına bakarak bunu anlamak biraz e, açıklamalara ihtiyaç gösterir. Ama en azından bu sohbette bunu yapacak halimiz yok. Bu kadarla e, bunu söyleyelim, altını çizerek ama. Yani bu çizgiye doğrudan doğruya karşı çıkan, hem felsefi olarak hem ahlaki olarak, dolayısıyla kalkınma, sanayileşme projelerine karşı çıkan bir düşünürdür. Ve bu bakımdan da istisnai bir e, konuma sahiptir. Sosyalizm